Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz bir video çekiyorum. Kargo açılımı videosunu çekiyorum arkadaşlar bugün. Aslında odamda çekecektim ama bir aksaklık oldu. O yüzden şu an salonda çekiyorum. O zaman hemen videomuza geçelim. İlk eşyamız önüme geldi arkadaşlar. Bu aslında tam bana değil yani. Bu tüm aileye. Şöyle bir tokalar. Açalım o zaman hemen. Nasıl açılıyor bu? Bu öyle açılan şeyleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çok zor açılıyor. Alttan açılıyormuş. Böyle Japonların kullandığı şeylere de benziyor. <laughs> Hemen açacağım da. Bunlar böyle mi açılıyor zaten anlamadım. Şunu alttan arkadaşlar, bu çok tatlı. Ama nasıl kullandığını bilmiyorum. Annem biliyor hepsini. Kalı gitmedi. <laughs> Bu. Bilmiyorum. Sonra tarak var burada. Böyle güzelce taramamız için saçımızı. Benim saçımın arkası arkadaşlar böyle tombul ve taranmıyor ve gördüğünüz üzere dümdüz saçım. Kırışık yeri hiç yok. Arkalar hafiften kırışık birazcık. Bunlar var. Bunların da ne olduğunu bilmiyorum. Bu da böyle çıkartılıyormuş zaten. Buna ne olduğunu bilmiyorum. Bu sanırım böyle aşağı böyle şey yapmalık. Bu da böyle bir şey. Bunların hiçbirinin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama güzel görünüyorlar. Arkadan tutturmalık mı onu da anlamadım ki. Bilmiyorum arkadaşlar. <sighs> Dudağım çok kuru görünüyor. Niye? Bilmiyorum arkadaşlar ben bunları. O yüzden. Bunları size göstereyim ilk. Böyle bir şey var. Böyle. Hani böyle yaptım. Şey miyim ben? Influencer mıyım? Böyle. Sonra böyle bir şey var. Bu var böyle. Sonra bu var. Dıkı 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 dıkı. Kalpli. Sonra bu var. Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok. Bir de bu var. Burası böyle tırtıklı.
Tırnaklarım uzadı arkadaşlar artık. Bu da <laughs> karton kaldı. O zaman arkadaşlar öbür şeyimize geçelim. Yani ne denir? Eşyamıza geçelim. Bye bye. Merhaba. Şimdi <laughs> öbür eşyamızı ben sabahtan beri bekliyorum. Ve annem bunu siyah sipariş etti diye biliyordum. Ama lila sipariş etmiş arkadaşlar. Hemen açalım. Tabii makas gerekecek mi acaba, o da var. Güçlü Melek Orman. Yumuşacık. Makyaj şeyleri için böyle. Ama senin saçım kabaracak ama olsun. <laughs> Çok komik. Şunun tatlılığına bakın. Ama duymuyorum şu an. Çok minnoş arkadaşlar. Rengi de o kadar güzel ki. Şu an size daha açık görünüyor ama burada biraz daha koyu. Ama çok güzel. Mükmemmel. Çok güzel. O zaman bunları da hemen çıkartıyorum. Umarım saçım kabarmaz. Kabarmadı. O zaman 10. Hatta puan vermedim. Daha deminki şeylere bilmediğim için 5 veriyorum. Buna arkadaşlar 10 üzerinden 9 veriyorum. Yani tatlışlar bence. O zaman arkadaşlar öbür ürünümüze geçelim. Evet arkadaşlar tekrardan ben. Tekrardan ben. Evet. Saçımda tüy kalmış. Saçımın şekli bir değişik bugün, anlamadım. Kabarık. Evet önümüzde arkasında hiçbir şey yok bu arada. Normal yazılar İngilizce. İngilizce kursuna gittim ama İngilizce bilmiyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. <laughs> Evet. Bunların annem dedi ki toka. Açalım bir bakalım. Ama makas gerekmiyor değil mi? Açtım. Bunların ne olduğunu birkaç tane çıkartacağım. Galiba örgüden sonra. He, anladım. Bu böyle arkadaşlar. Böyle alıyorsunuz. Ve buraya takıyorsunuz böyle. Böyle. Çok güzel.
Çok beğendim. Tabii böyle de olmuyor olabilir yani. Değişik de olabilir yani, bilmiyorum. Ay niye kapağını boyuyor? Böyle. Bunu böyle geçiriyorsun. Böyle takıyorsun. Güzelmiş yani. Ben beğendim. Çok beğendim hatta. Çünkü ben bunun şeyini bilmiyordum arkadaşlar. Nasıl olduğunu, ne olduğunu bilmiyordum. O yüzden yani niye o yüzden dedim onu da bilmiyorum. Oh, devam edelim. Arkadaşlar renkleri çok tatlı. Hatta buradan görebiliyorsunuz zaten. Renkleri aşırı tatlı. Ama biraz cırtlak renkleri. Ama mesela kombinlere göre bunlar takılabilir. Şimdi arkadaşlar öbür ürünümüze geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar biz tam 13 tane sipariş ettik. Benim sipariş ettiklerim değil aslında. Benim sipariş ettiğim sadece 2 tane şey var bunların arasında. Ve daha gelmedi. Yani geldi de şu an göstermedim size. O zaman şimdi arkadaşlar neye geçiyoruz? Öbür ürünümüze geçiyoruz. Whee! Whee! Evet arkadaşlar yine ben. Şimdi arkadaşlar ama sandığımdan galiba biraz daha kalitesi düşük ya da fazla bilmiyorum. Görünüşleri pek iyi değil. Yani çok cırtlak renkleri var. O zaman hemen gösteriyorum. Isıracağım. Bir tane daha var. Onu en sona sakladım. Ama şu an görünür mü bilmiyorum ama bilmiyorum yani. Ama beklediğimden küçük çıktı. Bunlar tam istediğim gibi ama onlar biraz beklediğimden küçük çıktı. Benim minişlerim var arkadaşlar. Benim minişlerim böyle 5-6 tane falan var yani, o kadar fazla değil. Onlara yemek olarak aldım. Onu hemen açayım. Dökeyim mi hepsini? Sırayla göstereyim. Ve kaplarını atmayacağım burada. Kapları çok iyi. İçindeki kartları çıkartıp kullanabilirim. İlk olarak bir kurabiye. İkinci olarak bir baget. Ama şu an sizde biraz rengi cırtlak görünüyor ama anlamadım. Işıktan dolayı mı acaba? Ama ışığı da şey yapamam ki, üstte ışık. Bu da böyle baget. Burada bir adet pastamız var ve tabağı çok güzel ama ayrılmıyor arkadaşlar. Bunlar birleşik.
ASMR gibi konuşuyorum ben. Burada bir adet pembe bir pizzamız var. Çok sıcak. Evet arkadaşlar, bu da çok tatlı. Bence hepsi tatlı ama. Donut var arkadaşlar burada. Donut, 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 donut. Çok tatlı. Ve bunun ne olduğunu anlamadım. Çikolatalı bir şey sanırım. Ne olduğunu anlamadım. Ne olduğunu biliyorsanız bu yorum açık olmayabilir ama açık yorum olan shorts videolarımın altından yazabilirsiniz. Oradan yorumlarınızı okuyorum. Uy. Bu arada beğenip abone olmayı unutmayın yani, o kadar. Video çekiyorum. Niye beğenip abone olmuyorsunuz? Var ya, o çocuk oldum şu an. Ve bu Çin yemeği sanırım. Size rengi biraz cırtlak ama burada çok gerçekçi. Kaymasına bile yapmışlar. Oreo ve içindeki kayması mesela kayıyor ya mesela. Böyle normal bu kayıyor böyle. Sonra kreması görünüyor. O kadar yapmışlar. İşte oraya yazıyor. Ve aynısından bir tane daha var. Tutamadım. Burada kalpli bir pastamız var. Ben gayet beğendim. Sonra burada bir adet böyle küçük cipslerimiz olur ya. Böyle. Aslında cips değil, kraker. Böyle. Burada waffle'ımız var. Ve burada bir pastanelerde olur ya, rengarenk olur. Onlardan. İsmini bilmiyorum. Ben niye hiçbir şeyin ismini bilmiyorum. Burada da mantı. Ay, mantarımız var. Mantı, aynen mantı. Çin mantısı. Yuvarlak. Sufle. Suflemiz var burada. Burada da bir kurabiyemiz var. Un kurabiyesi. Evet. Burada bir tane daha Oreo'muz var arkadaşlar. Böyle. Burada normal bir pizzamız var. Burada bunun aynısı var. Böyle. <laughs> Aynısı var. Burada da ne olduğunu anlamadığım yine bir şey var. Çok güzel. Burada bir adet cevizimiz var. Ceviz. Çok büyük. <laughs> Burada bunun aynısı var mıydı? Yoktu galiba. Böyle bir şeyimiz var.
Ve bunun aynısı var tekrardan. Bunlar denk mi geliyor, bilerek mi koymuşlar bilmiyorum. Burada böğürtlenli bir... Oha! Deliklerine kadar yapmışlar. Çok güzel burada. Ben çok beğendim hepsini. Ay, hepsi ayrı güzel. Domates. Galiba. ASMR videosu oldu bu. Evet, burada da. Bu ne? Anlamadım arkadaşlar. Ekmeğin üstünde bir şey var. Ne olduğunu anlamadım. Arkası da böyle. Burada bir tırtıl jelibonumuz var. Galiba. Bunda ne olduğunu bilmiyorum. Yorumlarda yazın. Benim en beğendiğim hepsi. <laughs> Ama sonunda gösteririm sanırım. En sonda. Bu da böyle bir şey. Patates kızartması. Burada böyle bir şey var ama ne olduğunu bilmiyorum. İşte böyle pıtacıkları var. Burada bademimiz var. Ve bu kadar. Kaç tane var arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 tane var. Ama bunları yüzü de alabiliyorsunuz ama ben 30'lu almayı tercih ettim. Çünkü yüzler birazcık pahalıydı. Ve benim en sevdiğimi gösteriyorum arkadaşlar size. Nerede o? Şu ikisi. Şu ikisini çok beğendim ve detayları çok güzel. Bu ikisini beğendim ben. O zaman arkadaşlar öbür son kargomuza geçiyoruz. Yani son ürünümüze geçiyoruz. O zaman hemen geçelim. Evet, son ürünümüze geldik. Evet, evet, evet. Son ürün arkadaşlar. Çok mutsuzum. Evet, içinde <laughs> sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Şu an göstermeyeceğim. Surprise olsun. Tabii parlayıcı. Gösterdikleri şey olacak mı bilmiyorum ama. İnşallah olur. Çok tatlı bir şey. Aşırı tatlı. Arkadaşlar şunların tatlılığına bakın. Ben bunları yerim. Ben bunları yerim ama. Çok tatlılar. Şimdi size detaylıca göstereyim bunları bir saniye. Arkadaşlar arkalara aldanmayın. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Benim en çok beğendiğim arkadaşlar galiba şu oldu. Yamukluğuna kadar yapmışlar arkadaşlar. Bu tatlılık ne? Bu tatlılık ne? Arkadaşlar ben aşırı beğendim. Tabii karanlıkta parlıyor umarım. Parlıyor. Parlıyor ama şu an belli olmuyor. Nasıl yapacağız?
Yapacağız, nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Elimde parlaklığı size belli olur mu? Ki bilmiyorum. Durun. Belli olmuyor. Bunlar gece parlıyor arkadaşlar karanlıkta. Ay. Ama beklediğimden daha küçükler. Mesela ben şu tüm şeyim mesela şu kadar falan diye düşünmüştüm. O sırada olan ay, çok tatlılar. Ben bunları odama koyacağım. Bu arada ben bunları gece lambası olarak kullanırım. Çok güzel arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir saniye. Uy ayaklarım. Size bu benden. Ayaklarım acıyor. Bu benden size. Koklayın, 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 koklayın. Ben yaptım bunu kendim. Çok güzel. Anneme anneler günü hediyesi. Bir tane daha var. Bir tanesini voleybol hocama verdim. Kız o. Evlendi. O da anne olduğu için. Benim en çok beğendiklerimi size sonunda göstereceğim demiştim. Şimdi arkadaşlar hepsini bir yerde toplayıp hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Son yerimize geldik yani. Ben bunu... Ay yamuk dönmüş. Ne olmuş? Bunu oynuyoruz. Heh, yaptım. Arkadaşlar bir bunu, bir bunu, bir bunu, bir de bunu beğendim. Ama bunun ne olduğunu anlamadığım için fazla beğenmedim. Arkadaşlar ben bu gece karanlıkta parlayanları bir akşam shorts videomda size göstereceğim. Çok güzel arkadaşlar. Yiyeceğim. O zaman arkadaşlar başka bir Temu alışverişi. Bu arada arkadaşlar bunlar Temu alışverişi. Ama bayağı fazla günde geldi. Normalde 14 gün içinde gelmesi lazımdı ama böyle şeyde bir kural konulmuş ya, bir ismini bilmiyorum. İşte orada takılı kalmış. O yüzden bayağı uzun günde geldi. Sizin en beğendiğiniz hangisi arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bu videomun yorumu açık olmayabilir. O yüzden shorts videolarımın altına yazabilirsiniz. Bunun ismi renkli toka olsun. Bu makyaj zaten, makyaj şeyi biliyorsunuz. Bunlar mantarlar, bunlar da küçük yemekler, bunlar da bilinmeyen yazabilirsiniz. <laughs> O zaman arkadaşlar sizlere çok çok öpüyorum. Öptüm. Öptüm. Bye bye.